on beş Temmuz'da ihanet hareketiyle karşı karşıya kalan Türkiye, devleti ve milletiyle omuz omuza bu hain girişime karşı koymuştur. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gösterilen direniş ve mücadele tüm dünyaya örnek olmuştur. Tarihin her döneminde şanlı zaferleri bulunan milletimiz on beş Temmuz'da da bunlara bir yenisini eklemiştir. Bu duruş darbecilere ve emperyalist yapılanmalara vurulmuş bir tokattır. on beş Temmuz tüm dünyaya dün Çanakkale'de olduğu gibi Türkiye geçilmez söyleminin bir göstergesidir. Gecenin en karanlık vakti sabaha en yakın olandır. on beş Temmuz'un zifiri karanlığında gösterilen kahramanlık destanının ardından umutla baktığımız aydınlık bir sabaha uyandık. Millet olarak bunun bilincinde çalışmaya devam edeceğiz. ÖSYM'miz Türkiye yüzyılı bilinciyle üzerine düşeni en etkin biçimde yerine getirmek için özveriyle çalışmaktadır. Kurum olarak koyduğumuz hedefler ve yakaladığımız başarılar aslında çok daha büyük bir hedefe hizmet etmektedir. O hedefimiz de Büyük Türkiye ve adil bir dünya. ÖSYM kimsenin ayrıcalıklı olmadığının, hak edenin hakkını alacağının en büyük teminatıdır. Adaletin tesis edildiği yerdir ÖSYM. Her yıl gerçekleştirdiğimiz on milyonun üzerinde adaya uyguladığımız, ellinin üzerinde yapmış olduğumuz sınavlar, sınavlar sizlerin üstün gayretleriyle ve çabalarıyla titizlikle uygulanmaktadır. Bu bilinçle çalışmalarımızı yapıyoruz. Şeffaf uygulamalar ile sınavlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Mustafa Çalışkan bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Nevşehir ilinde doğdu. iki bin bir iki bin iki yılları arasında Doğu Timor'da
Merkez, bütün istasyonlara hitap ediyorum, bütün arkadaşlarıma hitap ediyorum. Bulundukları yerden kıpırdamayacak, yeri terk etmeyecekler, benim emrim haricinde hareket etmeyecekler. Hiç kimse görevini terk etmeyecek, silahını vermeyecek, bulunduğu yeri terk etmeyecek. Benim talimatıma göre hareket edecek, kanunlar çerçevesinde hareket edecek herkes. Tamam. Görevlerimizi ikaz ediyorum. Benim talimatım doğrultusunda hareket edecekler. Benim talimatım dışında hareket edilmeyecek. Bütün ilçe müdürleri, merkez, bütün istasyonlara hitap ediyorum. Bütün arkadaşlarıma hitap ediyorum. Bulundukları yerden kıpırdamayacak yeri terk etmeyecekler. Benim emrim haricinde hareket etmeyecekler.
Benim talimatıma göre hareket edecek, kanunlar çerçevesinde hareket edecek herkes. Bulundukları yere gelmek isteyen olursa, asker dahi olsa havaya ateş edip ikaz etsinler. Kimse bulunduğu yeri terk etmesin.
Bu yatanların arasında ben de varım. Yani o bayrağın on on beş metre gerisinde polis arkadaşlar benim üzerime kapanıyor. Bazen hayatın bonusunu yaşıyoruz gibi, yani fazladan yaşıyoruz gibi hissettiğim zamanlardan bir tanesi. Burada ben yara almadım ama benim korumam şehit oldu. Münir Alkan, Allah rahmet eylesin, şehit oldu. Bir korumam da ağır yaralandı. Onun üzerinde ameliyat geçirdiği halde sağlığına kavuşamadı.
Biz karşılık vermedik. Biz askerimize kurşun sıkmadık. Tek mermi sıkmadık. Ben özel harekatçıyım.
Birlikte gezen hücum botlar
Konuşan darbeci.
halkı daha fazla kandırmayın. Konuşan kardeşim, konuşan kardeşim. Sen Türk insanının, Türk polisinin kanına mı akıtacaksın? İman merkez, iman merkez. Bu beni dinleyen arkadaşa sesleniyorum. Oğlum akıllı ol. Türk insanına sıkıyorsun. Türk insanına sıkıyorsun. Hiçbir bir adım geri atmaz. Akıllı ol. Bütün tanklar teslim oldu. Sadece siz kaldınız.